Tüm Diablo severlere Duello kanalından merhaba. Kanalımızın ilk karakter build videosuna hoş geldiniz. Diablo 4 yüzeyde kolay bir oyun gibi gözükse de ustalaşması o kadar da rahat olmuyor. İşte bunun nedenlerinden bir tanesi de yeteneklerinizi ve kullandığınız teçhizatı en etkin şekilde kullanan karakteri yaratmak zaman ve emek isteyen bir iş. Özellikle de oyunda yetenekler çok çeşitli ve bunların tümünü seçecek kadar oyun bize yetenek puanı vermiyor. O nedenle bunları dağıtırken iyice düşünmek lazım. Acaba hangi yetenekler birbiriyle uyumlu? Hangi kombinasyonu kullansam en fazla hasarı verebilirim gibi sorular şüphesiz aklımızdan geçecektir. İşte bu aşamada Kanal Duello olarak sizlere yardımcı olmaya çalışacağım ve Diablo 4 içeriği hazırladığım sürece size belli aralıklar ile karakter oluşturma ya da oyuncu jargonunda söylersem build videoları yükleyeceğim. Bunlar iki gruba ayrılacak. Başlangıç oyuncularına yönelik seviye 30 karakterler ve oyunu bitiren oyuncular için seviye 50 ve üstü karakterler. İlk olarak büyücü ile başlıyorum. Daha sonra diğer oynadığım karakter sınıfları için de oyunda ilerledikçe hazırlayacağım. Umarım hoşunuza gider ve bu seriyi düzenli olarak takip edersiniz. İlk olarak seçtiğim karakter buz büyücüsü. Adından da anlayacağınız gibi bu karakterde temamız soğuk büyüleri. Bildiğiniz gibi büyücü karakterleri 3 adet element üzerinden büyülerini yapıyorlar. Ateş, elektrik ve buz. Dilerseniz bu üç elementi de kullanan hibrit bir oyun tarzı izleyebilirsiniz. Dilerseniz tek bir elementten gidebilirsiniz. Tercih size kalmış. Açıkçası uyumlu yetenekleri seçtikçe her iki yaklaşım da güçlü. Ben ise biraz tematik olması açısından bu karakterim ile önce ateş seçtim, sonra da buza geçiş yaptım. Evet, buz büyücüsünün yeteneklerinin detayına girmeden önce ana hatları ile karakterin oynanışı ve temasından bahsetmek istiyorum. Buz büyülerinin en önemli özelliği rakipleri önce soğutması, daha sonra da dondurması. Düşmanlar soğutma yani chill statüsü kazandıkları zaman hareketleri yavaşlıyor. Ve bu büyücü gibi uzak menzilli oynayan karakterler için harika bir durum. Çünkü yanınıza yaklaşmaları çok daha uzun sürecek düşmanların. Soğumuş düşmanlara aynı büyüyle vurmaya devam ederseniz bu sefer düşmanlar donma statüsü kazanıyorlar. Yani yerlerinde donup kalıyorlar. Bu statüde öldürürseniz hatta tuzla buz oluyorlar ki tam bir görsel şov. Özetle dondurma statüsü sizin için çok önemli bir silah. Başlıca saldırı büyünüz ise buz parçaları. Ve bu büyüyü destekleyen bir de Delici Soğuk adlı bir destansı yüz kullanıyoruz. Bu sayede buz parçaları aynı zamanda kitle kontrol silahına dönüşüyor. Kar fırtınası ise bir başka kitle kontrolü büyümüz. Ancak belki de elimizdeki en güçlü yetenek buz novası. Savunma yeteneği gibi gözükse de kalabalık ortasında patlattığınız zaman belli çap içindeki düşmanları donduruyor ve devamında yaptığınız donmuş düşmanlardan seken buz parçaları saldırı ile saniyeler içinde resmen toplu kıyım yapıyorsunuz.
Bariyer kullandığınız zaman düşman saldırılarını bariyeriniz düşene kadar sönümleyebiliyorsunuz ve bariyer kullanımı ile ilgili de bir sürü pasif yeteneğimiz var. Olabildiğince bariyeri aktif tutmanız oynanış sırasında dikkat etmeniz gereken önemli bir nokta. Bu sayede hem sağlığınızı hem de büyü kullanımını sürekli kontrol altında tutabiliyoruz. Bu özellikleri destekleyen yine bir destansı yüzümüz var. Videonun ilerisinde daha fazla detaylı bilgi bulabilirsiniz bunlarla ilgili. Şimdi yetenek dağılımını tek tek yetenek ağacımızdan inceleyelim. Temel yetenek kısmına sadece 3 puan harcıyoruz. Buz oku bizim için hasar vermekten ziyade mana doldurma ve rakipleri soğutma amacıyla kullandığımız bir araç. O nedenle bu yeteneğe 1 puan vermek yeterli. Doğal olarak tabii onu takip eden geliştirici yeteneklere de puan vereceğiz. Burada geliştirilmiş buz oku %15 olasılıkla soğutma uygulanmış düşmanlarda patlayarak etraftaki düşmanlara vurmakta. Bu ihtimal donmuş düşmanlara karşı artarak %100 oluyor. Parıldayan buz oku ise bir diğer seçeceğimiz upgrade kısmı diyelim. Burada da buz oku soğutma uygulanmış veya donmuş düşmanları vururken 4 mana üretiyor. Yani burada amacımız mana üretimini daha hızlandırmak. Yani hasar ikinci planda kalıyor. Çekirdek yeteneklerde seçtiğimiz saldırı az önce de söylediğim gibi buz parçaları. Buna 5 tam puan vererek fullüyoruz. Bu yeteneği detaylı olarak incelersek şu an bulunduğum seviyede her biri 161 hasar veren 5 tane parça fırlatıyor. Ve donmuş düşmanlara %25 oranında arttırılmış hasar veriyor ki bu büyüyü atmadan önce muhakkak düşmanın ya soğumuş ya da donmuş olması lazım. Çünkü ilk attığımız büyü bu değil. Yani altyapısını hazırlamanız gerekiyor. Düzenleyici kısmında, yani bunun upgrade'lerine bakarsak eğer burada geliştirilmiş buz parçalarını doğal olarak seçiyoruz. Burada da buz parçaları %40 olasılıkla başka bir düşmana sekiyor. Buz parçaları donmuş düşmanlardan her zaman sekiyor. Yani görüldüğü gibi buz parçasını atmadan önce dondurmak düşmanı ideal durum. Sıradaki geliştirme seçeneği ise büyük buz parçaları. Burada da bir bariyer etkinken buz parçaları kullanımı düşmanlarla onlar donmuş gibi etkileşime giriyor. Yani bariyer etkin iken buz parçası atmak çok daha etkili olacak. Bu durumda otomatikman donmuş düşünüyor. Yani soğumuş olmasını atlıyor. Bu da gerçekten vereceğimiz hasarı ciddi oranda arttırıyor. Savunma yetenekleri kategorisine bayağı bir puan aktaracağız. Çünkü karakterimiz zayıf ve iyi korumamız lazım. İlk olarak teleport, yani ışınlamayı seçiyoruz. Işınlama ile hem düşmanlardan kaçabiliyoruz hem de kaçarken durdurulamaz statüsü kazanıp az da olsa düşmanlara hasar verebiliyoruz. Böylece standart kaçma tuşuna ek olarak elimizde bir kaçma seçeneği daha oluşuyor. Merak eden varsa ben bunu kumandamda üçgen ya da Y tuşuna atıyorum. Normal kaçmada yuvarlak ya da B tuşundayken oldukça pratik oluyor.
Burada geliştirilmiş ışınlamayı almakta da yarar var. Bekleme süresini azalttığı için bu sayede daha sık ışınlanabiliyoruz. Bunun ardından gelen yetenek ise ben açıkçası 31. seviyeye geldiğimde seçtim. Yani ilk 30 seviye için değerlendirmediğim bir yetenek. Bu da mistik ışınları. Işınlandıktan sonra çatırtı enerjisi 4 saniye boyunca 2 ilave düşmana vuruyor. Yani normalde yeteneğin temel halinde bu ışınlama yaptığınız zaman 115 hasar verirken ekstradan bir de çatırdama yeteneğiyle bu hasarı arttırabiliyorsunuz. Ancak yine burada önceliğimiz kaçmak, hasar verme işin bonusu. Şimdi sırada biraz daha önemli bulduğumuz savunma yetenekleri var. İlk olarak buz novası. Buz novası sadece bu build değil, her buz temasını kullanan build'da olması gereken yetenek bence. Bunu kullandığınız zaman belli bir çapın içerisindeki düşmanları donduruyor. Savunma kısmı bu aslında. Ancak daha sonra gelen yetenekleri seçtiğiniz zaman bu bayağı bir ofansif silaha dönüşmekte. Geliştirilmiş buz novasında buz novasının dondurduğu düşmanları öldürmek bekleme süresini kullanım başına 1 saniye azalıyor diyor. Bu çok iyi tabi ifade edememişler. Yani cooldown dediğimiz bekleme süresi normalde daha uzun. Ancak bu çap içinde donmuş düşman sayısı artarsa bu süre 4 saniye kadar azalıyor. Böylece bu OP diyebileceğim yeteneği çok daha sık kullanıyorsunuz. Ben oynarken açıkçası gözüm sürekli ne zaman bu yeteneğin dolduğuna bakıyor. O kadar önemli çünkü. Bir sonraki yetenek ise Mistik Buz Novası. Buz Novası düşmanları 4 saniye savunmasız hale getiriyor ki belki de işin can alıcı yeri burası. İşte o 4 saniye içinde her türlü saldırınız ekstradan %20 arttırılmış hasar veriyor bu savunmasız düşmanlara. Yani ben bunu kullandığım zaman devamında muhakkak buz parçaları fırlatıyorum. Çok kısa süre içerisinde herkes paramparça oluyor bu donmuş alanın içerisindeki. Ve ayrıca bu değer patronlara yani bosslara karşı artarak 6 saniyeye çıkmakta. Yani buz novası illa kitle amaçlı kullanmanız şart değil. Boss'a karşı kullandığınız zaman eğer özel bir buza karşı, soğuğa karşı direnci yoksa 6 saniye savunmasız hale getirmesi inanılmaz. Yani bunun devamında işte bu buz parçanı fırlattığınız zaman çatır çatır gidiyor düşman. O kadar hızlı gidiyor. Mananız hatta daha fazla olduğu sürece saniyeler içerisinde birçok boss'u eritip gidebiliyor. Bu yetenek kategorisince üçüncü olarak inceleyeceğimiz yetenek doğal olarak bariyerler. Burada seçtiğimiz bariyerin ismi buz zırhı. Bildiğiniz gibi diğer elementler için de zırhlar var. Onlar da gayet iyidir bu arada, dipnot düşelim. Buz zırhı için ise şöyle. Şu an bulunduğum seviyede 19.09 saniye için 6 saniyeliğine buzdan bir bariyer etrafımızı sarıyor. Ve temel canımızın %30 kadarına kadar eşit hasar soğuruyor. Yani sönümlüyor. Buz zırhı etkinken vermiş olduğumuz hasar %5 kadarı bariyere ekleniyor. Yani bir yandan sizin bu arada saldırmanız lazım ki saldırdıkça bariyeriniz tekrar kuvvetleniyor.
Burada ben sadece 1 puan koydum. Eğer seviyeniz artarsa burada geri kalan 4 kademeye de puan verebilirsiniz. Şu an ilk 30 seviye için buna 1 puan atamak yeterli. Bunun üst seviyelerine bakalım. Geliştirilmiş buz zırhı Allah'ın emri zaten seçeceksiniz. Bu zırh etkinken mana yenilemesi %25 oranında artıyor. Bu çok yüksek bir yüzde. Böylece mana yenileme hızı artıyor. Bir sonraki upgrade'ine bakarsanız savunmasız düşmanlara verilen hasar buz zırhının bariyerine %50 daha çok katkıda yapıyor. Yani burada demek ki şeyi attığınız zaman buz novasını savunmasız hale getiriyor. O arada bariyeriniz açıksa vermiş olduğunuz hasar %50 oranında artıyor. Daha önce zaten hani %25 oranında artıyor. Bir de %50 ekliyorsunuz. Yani öyle bir duruma geliyor ki düşmanlar yani şey atsanız elinizde böyle minik çakıl taşı atsanız parçalanacaklar. O kadar kırılgan hale dönüşüyorlar. Ustalık kategorisine geçersek burada kar fırtınası seçeceğimiz yetenek. Kar fırtınası 8 saniye boyunca işaretlediğiniz yerde kar fırtınası oluşturuyor. Bu bölgede kalan düşmanlar hasar yedikleri gibi soğuma etkisine maruz kalıyorlar. Hatta dondukları zaman ki kaçınılmaz gibi donmaları sürekli kafalarına yağacak eğer hızlı bir şekilde kaçmazlarsa. Bir de dondukları zaman ölüm fermanını imzalıyorlar. Çünkü zaten donmuş <laughs> yani donunca verdiğiniz hasarı gördüğünüz diğer yeteneklerde ne kadar arttığını orada bir toplu temizlik oluyor. Ancak tabii yani attığınız nokta sabit. O nedenle düşmanlar hareketli ise oradan rahat bir şekilde kaçabiliyorlar. Bunu belirtelim. Geliştirilmiş kar fırtınası tabii bir sonraki seçmeniz gereken şey upgrade kısmı. Geliştirilmiş kar fırtınasında ise kar fırtınası donmuş düşmanlara %25 arttırılmış hasar veriyor. Yani bunu da seçmeniz Allah'ın emri. Görüyorsunuz yani bu arada yüzdeleri giderek katlanarak artıyor verdiğiniz hasar bu ekstralarla. Bir sonraki yeteneği ben seçmedim. Burada büyücünün kar fırtınası var örneğin seçenek olarak. Etkin bir kar fırtınası varken çekirdek yetenekleri %10 daha az mana harcıyor. Evet, iyi bir şey ama her yeteneği de seçemiyoruz. Burada çok önemli olmadığını düşünüp eledim bunu. Daha seviyeniz arttıkça bunu ekleyebilirsiniz 30'un üstüne ekledikçe. Bir başka da bir alternatifte yani bundan birinden birini seçeceksiniz. Sihirbazın kar fırtınası. Bu da 50 mana üzerindeyken kullanıldığınızda kar fırtınasının süresi 4 saniye oranında artıyor. Ben şahsen bir öncekini tercih ediyorum. Çünkü bu build ile daha uygun büyücünün kar fırtınası. Bu da ek bilgi. Yani 30 seviyeden sonra devam etmeyi düşünürseniz bu build'da bu yeteneği düşünebilirsiniz. Ustalık kategorisinde iki yetenek daha var üzerinde duracağımız. Bunlar da buzlu örtü ve soğuk cephe. Buzlu örtü bariyer süresini %15 oranında arttırıyor ve 3 puan yeteneğini de vermenizi tavsiye ediyorum. Soğuk cephe ise daha fazla soğutma yaratıyor. Buna bir puan atamanız şu an için yeterli ama daha seviye atladıkça bunu da bence fullleyin. Çünkü her ikisi de bariyer kullanımı ile gayet uyumlu yetenekler. Özetle yani bariyerinizi olabildiğince aktif halde tutun. Bu sayede hem mana üretmeniz hızlanıyor hem de hasar vermeniz.
Ulti yeteneklere 25. seviye civarında erişiyoruz. Şimdilik bunların bazılarına birer puan atacağız. Çünkü karakterimizin seviyesi 50'lere yaklaştıkça buradaki yeteneklere daha fazla önem vermemiz gerekecek. Şimdilik puanımız zaten yetmeyeceği için birer puan vermek yeterli. Burada peki hangi yetenekleri seçeceğiz? Ona şöyle bir bakalım. Sonsuz donma oldukça kuvvetli bir yetenek. Kesinlikle daha sonra fulllemeyi düşünün. Burada bir puan veriyoruz. Buz yetenekleri seçkinlere %5 arttırılmış hasar veriyor. Seçkin yani elit düşmanlara, her düşmana değil. Ancak zaten zayıf düşmanları büyük ölçüde buzlamasıyla temizliyorsunuz. O nedenle size baş belası olabilecek düşman tipi elitler, sonsuz donma onlara karşı güzel bir hasar imkanı sağlıyor bize. Ve daha sonraki şeylerinde, upgrade seviyelerinde hasar artışı giderek artıyor. Gördüğünüz gibi bir sonrakinde %10. Bir başka seçeceğimiz yetenek eski buz yeteneği. Burada soğutma uygulanmış düşmanlara %3, donmuş düşmanlara da %6 arttırılmış hasar veriyor. Bunlar küçük gibi gözükse de daha önce saydığımız yetenekleri de bir yere katarsanız yüzde giderek artıyor gördüğünüz gibi. Sonraki kademelerde bu 3, 6, 6, 12'ye yükseliyor. O nedenle bu eski buza da puan vermeye devam etmeniz lazım. Son olarak buzlu dokunuş bir başka seçeceğimiz yetenek, savunmasız düşmanlara %4 arttırılmış soğuk hasarı veriyor. Yine gördüğünüz gibi verdiğimiz hasara biraz daha üstüne ekliyoruz. Sonraki kademelerde yine 4'ten 8'e çıkıyor. Bu da devam ettirilmesi gereken bir yetenek. Büyücü karakterlerin önemli özelliklerinden bir tanesi de enchantment, yani büyüleme olayı ile bazı yeteneklerden daha fazla verim alabilmesi. Burada iki seçeneğimiz var. Seviye atladıkça işte yani ilk başta 1'di, sonra 30. seviyeye ulaşınca zaten ikinci seçenek açıldı. O nedenle bu videoyu 30'da çekiyorum. Burada yeteneklerimden iki tanesini seçtim ve bunların en yararlı olacağını düşünüyorum bu build'da. Bunlardan ilki buz parçalarının büyüleme seçeneği. Bunu koyduğunuz zaman yetenek şeyinize, slotunuza şu şekilde oluyor. Buz parçaları otomatik olarak çağrılıp donmuş düşmanlara doğru uçuyor. <laughs> Yani bu attığınız buz parçaları güdümlü hale dönüşüyor. Gerçekten <laughs> yani olayı bir üst seviyeye taşımakta ölümcül bir silah haline dönüşüyorlar, öyle diyeyim. Burada aynı zamanda düzenleyicisi de şöyle %40 olasılıkla bir başka düşmana sekiyor. Eğer donmuş düşmanlara atıyorsanız buz parçalarını her zaman sekiyor. Yani pataküte bir de sekerek gitmekte tam bir katliam oluşuyor özetle yani. Bu büyüleme bence bu build için şart. Buz parçaları kullanıyorsanız. Diğer seçeneğimiz ise kar fırtınası. Bunun büyüleme seçeneği de özellikle görsel olarak müthiş. Her 15 saniyede bir kez üzerinizde bir kar fırtınası oluşuyor ve 6 saniye boyunca bizi takip ediyor.
Yani devamımızda yani <laughs> o kadar şanssızız ki tepemizde sürekli yağmur yağıyor gibi düşünebilirsiniz. Görsel olarak hani hakikaten komik bir görüntü. Sürekli 15 saniye aralıkla kar fırtınası yağıyor karakterinizin üzerinde. Bunun yararı nedir tabii ki? Kar fırtınası atmanıza gerek kalmıyor ikide bir. Arada kendiliğinden yağmakta. Yani çevrenize gelen düşmanların tepesine kar fırtınası inecek ve kar fırtınası sırasında bir sürü artı getirildiğini bahsetmiştik zaten. Burada işte düzenleyici olarak donmuş düşmanlara %25 arttırılmış hasar veriyor kar fırtınası. Etkin bir kar fırtınası varken çekirdek yeteneklerinden %10 daha az mana harcanıyor. Yani gördüğünüz gibi tamamen build'ımızla uyumlu bir büyüleme. Kesinlikle bu ikisini ben tavsiye ediyorum. En yararlı bu şekilde buldum. Onun ötesinde de videoda gördüğünüz gibi gerçekten sürekli çevrenizde kar yağması hoş bir görüntü oluşturuyor. Evet, şimdi de gelelim bu build'ımızı destekleyecek yüz yani aspect özelliklerine. Burada iki tane size tavsiye ediyorum diyeceğim ama tavsiye değil, kesinlikle bu <laughs> build'ı yapıyorsanız bu ikisini ilgili zindanları temizleyerek alın. Ve güzel yanı bu iki zindan da oyunun başlangıç yeri bölgesinde. Yani o nedenle başta alıp bunları ekipmanlarınıza takmanız mümkün. İlk olarak koruyucu yüz. Bu bahsettiğim aspekti aynı zamanda 5 öneri videomda da <laughs> söylemiştim. Büyücü dışında diğer karakterlerde kullanabiliyor. Dipnot olarak düşelim. Burada olay size ikinci bir bariyer sağlaması. Burada tabii seçkin bir düşman varsa, savaş sırasında oluyor bu sadece. Standart düşmanlar varsa çevrenizde bu bariyer oluşmuyor. Onu hemen söyleyelim. Şöyle seçkin bir düşmana hasar vermek bize 10 saniye boyunca en fazla 360 hasar emen bir bariyer sağlıyor. Buradaki sayılar elbette değişken. Bu videoyu çekerken seviyem daha düşüktü örneğin. Hani bu puanlar değişiyor. Bu etki yalnızca her 30 saniyede bir gerçekleşebilir diye belirtiyor. Bunun bariyerin rengi sarı turuncumsu bir renk. Diğer buz şeyinden, bariyerinden ayırt edilebiliyor. Burada olay eğer yani düşmanların arasında seçkin düşman varsa size bir dediğim gibi alternatif bariyer sağlama. Böylece bariyerlerin getirmiş olduğu artı etkiler devam ediyor. Yani buz bariyeriniz bitse de bu bariyer etkin iken her türlü şeyiniz işte saldırı ve pasif yeteneğiniz geçerli oluyor. Bu da gerçekten bu şeyle build ile son derece uyumlu bir yüz. Bu yüzü bulacağınız yer ise ilk bölge olan Kırık Tepeler'de Kayıp Arşivler adlı zindan. Bunu temizlediğiniz zaman bu aspekti yüzü sahip oluyorsunuz. Bu build için gereken ikinci aspect yüz, delici soğuk yüzü.
Bu yetenekte de, ya daha doğrusu upgrade'de buz parçaları yeteneği 3 kez delerek sonraki isabet ettiği düşman başına %25 daha az hasar veriyor. Yine çok iyi ifade edilememiş bunun Türkçesi. Burada olay düşmanların içinden geçmesi. Yani arka arkaya düşmanlara vurarak gidiyor. Doğal olarak tabii her bir sonraki düşmana gittiği zaman %25 azalıyor. Yani ilk okuduğunuz zaman sanki olumsuz bir şeymiş gibi görünüyor olabilir ama olay yani bu attığınız buz parçaları bu sefer daha kitlesel hale dönüşmekte. Çok daha fazla düşmana erişim sağlıyorsunuz ki bambaşka bir hale dönüşüyor savaş. Şimdi tabii bunu nereden buluyoruz? Kırık Bölgeler bölgesinin güneydoğusuna denk gelen Ölü Adamın Tırmığı adlı tuhaf isimli zindanda buluyoruz. Bu zindanı temizlediğiniz zaman bu yüz bize düşmekte. Bir de tabii hangi teçhizatı, yani hangi silah, zırhlar kullanmak gerekir bu build'da gibi sorular vardır kafanızda. Açıkçası 30 seviye için yaptığımız build'larda teçhizatları seçebilme lüksümüz pek yok. Sirkülasyon çok fazla. Birçok kez en iyi istatistiklere sahip teçhizatı üzerimize takıyoruz. Kısa süre sonra zaten demode oluyor. O nedenle bu tip önerileri seviye 50 build'ları için yapacağım. Ama da genel olarak söyleyebiliriz. İşte soğuk hasarını arttıran, bariyer kullanımına pozitif etkisi olan ve diğer yeteneklerimizde uyumlu özelliklere sahip teçhizatları eğer elimize geliyorsa tercih edelim, öyle diyelim. Evet, bu yetenekleri sayarken nasıl stratejiyle hareket etmeniz gerektiğiyle ilgili bir yandan bayağı bir bilgi verdim. Özetle ama zaten topluluğa karşı, standart düşmanlara karşı buz novası, bariyer ve buz parçacıkları kombosuyla her şeyi yok ediyorsunuz kısa sürede. Diğer kaçma yetenekleriniz ile sağlığınızı sürekli kontrol etmeniz gerekiyor elbette. Yani dalarsanız ölebilirsiniz. Çok böyle gözünüzü kapayıp oynayacak kadar da kuvvetli değil bu karakter. O nedenle sürekli sağlığınızı takip etmeniz lazım. Boss düşmanlara karşı, patronlara karşı biraz daha farklı strateji izlemeniz gerekiyor. Birçok kez yani etrafındaki kalabalığı dağıttıktan sonra teke tek kalacaksınız. Ve dikkat ederseniz yani saldırı büyüleriniz biraz kitlesel. Bu durumda şu taktiğe dönmeniz gerekiyor. Boss'u dondurmaya çalışıp ardından buz parçacıkları yağdırmanız gerekiyor. Buz parçacıklarını mananız bitene kadar tuşa basılı tutun. Trrr, yani taramalı olarak size zaten yollayacak. Ancak bazı durumlarda boss'un sağlığı bitmeden sizin mananız bitiyor. Böyle bir durumda işte ışınlanma ya da diğer kaçma hareketleriyle kaçarak büyünüzün, mana puanınızın dolmasını bekleyin. Ancak pasiflerimizi öyle bir seçtik ki sizin normal yani buz oku saldırısını yapmanıza gerek kalmadan kendiliğinden hızlı bir şekilde doluyor. Buradaki videoda da göreceksiniz. Bu işte bu pasif yetenekler sayesinde oluyor. Yani biraz kaçıp mananızı doldurup tekrar şeyi üzerine boşaltın buz parçacıklarını. Kısa sürede bossları bu şekilde temizleyebilirsiniz. Yeter ki bu kaçma ve mana dolma süresine dikkatli olun.
Yani hakikaten çünkü bir kodumu oturtuyor. O arada da bariyerinizi açık tutun ki bu vuruşlardan kaçamasınız bile en azından bariyer bu saldırıları sönümlesin. Evet, videomuzun sonuna geldik. Gerçek hayatta da <laughs> akademisyen olduğum için içeriklerim sizlere ders anlatımı gibi geliyor olabilir. Arada gerçekten kendimi kaptırıp fazla konuşuyorum ama detaylı bilgi arayanların işine yarayacağını düşünüyorum. Umarım tabii bu düşüncem gerçektir ve sizler de beğen tuşuna basmışsınızdır. Video başında da söylediğim gibi oyunda ilerledikçe hazırlayacağım farklı karakter build videolarımı Kanal Duello'da izleyebilirsiniz. Ayrıca Duello kanalına ilk defa denk geliyorsanız yüklenen diğer içerikleri de göz atmanızı tavsiye ederim. Oyun incelemeleri, başlangıç rehberleri, oynanış ve tam çözüm videoları ve oyun dünyası hakkındaki podcastleriyle elimden geldiğince oyun hobimi sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Eğer ilginizi çekerse sizleri de abone olarak aramızda görmek isteriz. Desteğiniz ve bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bir başka Duello videosunda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.